Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere domates salçası yavaş yavaş yapmaya başladık. Domates aldığımız sürece yapıyoruz arkadaşlar. Önce domatesi ikiye bölüp bu şekil sadece saplarını alacağız. Şöyle dörde bölüp bir tane küğümün içerisine bunları dolduracağız arkadaşlar. Böyle keserek dolduracağız. İçerisine de atabildiğimiz kadar tuz atacağız arkadaşlar. Böyle tuzum bitti, tuz dolduracağım. İçerisine böyle tuz atacağız. Ve bunların hepsini ben ona doğrayıp koyacağım. Bakın küğümün büyük. Azar azar doğrayıp koyacağım. Domates aldığım sürece. Bunu doldurdum mu domatesleri içine doğrayarak doldurduğum zaman bunu arkadaşlar bir hafta bekleteceğim. Bir hafta bekledikten sonra ikinci aşamasına geçeceğim. Arkadaşlar domates salçası yapması çok kolay. Ucuz domatesi buldunuz mu domates salçanızı kendiniz yapın. Çok pratik, çok kolay arkadaşlar. Bakın ben bu şekilde doğrayıp dolduracağım. Yalnız arkadaşlar buna hiç su koymayacağız. Bunu sadece böyle doğrayıp doldurduk mu bidonun içerisine buna asla su koymayacağız. Kapağını böyle üzerine sımsıkı kapayacağız diyelim arkadaşlar. Böyle kapağını hiç hava almayacak. En son ağzına kadar doldurdum mu üstüne şey koyacağım, tuz koyacağım ve bekleteceğim. Bir hafta sonra o azalıp yarıya kadar iniyor. İndikten sonra ikinci aşamasında da sizlere videosunu yine paylaşacağım. Bakın domates salçasının yapmanın tam zamanı ve tam mevsimi arkadaşlar. Hem organik hem doğal ve kendi salçanızı katkısız olarak yapabilirsiniz. Bu herkesin yapabileceği bir şey. Sadece yapacağınız bir bidon içerisine kesip doldurmak. Üstüne biraz tuz atıp bir hafta bekleteceğim. Bir hafta sonra oldu mu ikinci aşamasına geçerken bu birinci aşamamız, ikinci aşamamızda da yine videomuzu sizlerle paylaşacağız. Ama salça yapımı gerçekten çok kolay. Biraz domateslerimizi istediğiniz kadar kabuklarıyla tabii ki atıyoruz arkadaşlar. Sonra ikinci aşamada salça haline geldi mi sizlerle yine paylaşacağım. Ev salçanızı gerçekten kendiniz yapın. Raflara gidip de almayın marketlerden arkadaşlar. Çok kolay, hiç zorluğu yok. Ben ikinci videoyu da yaptım mı? Bunun aşamasına geçtiğim zaman salçamı yaptım mı sizinle yine paylaşacağım. Ve çok pratik, çok kolay, yorulmadan oturduğunuz yerden doğrayıp dolduruyorsunuz arkadaşlar. Salçanızı aşağı yukarı bakın ben bunu doldurdum mu bundan bir 5 kiloya yakın salça çıkacak arkadaşlar. 5 kiloya yakın bunun dolusu. Ama bu böyle tabi azalacak. Azaldığı sürece üstüne tekrar koyacağız. Azaldı mı domatesleri tekrar doğrayıp dolduracağız. Üstüne yine tuz atacağız. Her Her sinirlendiğinde üzerine tuz atacağız arkadaşlar. Unutmayın. Doğrayıp bidona dolduruyorsunuz. Yine domates aldınız mı üstüne ilave ediyorsunuz. Eğer bu, benim şimdi şu an güğümüm yarım, üstüne ilave ederek ağzına kadar dolduracağım. Çok kolay. Bir dahaki videoda ben bunu ezerken sizinle yine videosunu paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi bunu doğrayıp dolduracağım. Bu yetmeyecek. Akşam üzeri domatesçi gelirse yine alıp tamamlayacağım ve bu part 1 ikinci videoda size tamamını göstereceğim arkadaşlar. Çok kolay. Tuz ve domates ve bir tane güğüm. Hepsi bu kadar. Videoma yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. Beni şimdiden izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Canı gönülden hepinize teşekkür ediyorum. Eğer yorulmuyorsanız yorumlarınızı yazabilirsiniz. Yoruluyorsanız da sağ olun. Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.